Buralar hep lootlanmış, siz mi lootladınız?
Aha.
Oha, gerçek adam.
Kamiller.
Arkamıza drop at Serap gel. Big drop'u.
Oo. Ve Barış. O Barış 2'de 2 helal.
Kanka 4 kişilik ekip bunlar.
Hadi iki kişi kaldı. İkisini aldıysan onu da. Levent'in sesini kapatayım da konuşun sonra.
2 kişi de geliyor. 2, 4 kişilik ekip değil lan, 2 farklı ekip.
8 kişilik ekip mi?
Adam var mı Barış abi? Ha, harbiden Yıldırım Ege amına.
Oğlum ne diyoruz?
Yalan borcum var Fatih. Fatih'in yüzünden nereye gittik bir daha sana koşuyoruz kanka ya.
Ya abi salak salak oyun oynuyorsunuz ya.
Değil mi Fatih durmuyor. Arabaya binmiyor.
Of. Yemin ederim.
Ya bu mal ya. Kanka korna çalıyor.
Binmeyeydi.
Başımıza artıyor.
Binmeyedin Sedat, doğrudur bak adam.
Binme. Binme.
Kanka. Fatih bundan sonra diyorsun gel. Ver lazeri buna gelin.
Araba.
Tamam bırak. Bırak onu.
Gelmenize gerek kalmadı gençler. Gidin Fatih, gidip bootcamp'e basabilirsin.
Ver lan lazeri.
Geldiler.
Enemies ahead!
Hoş geldiniz.
Oha abi durun, ne yaptınız? Durdunuz.
Tamam herkes öldü.
Hepiniz birbirinizi mi vurdunuz?
Gitmiyorum.
Allah'ından var.
Gitmiyorum.
Ben de gitmiyorum abi.
Ya o kadar kurşun sıktınız.
Ben taşın dibindeyim.
Bak şimdi Fatih ölecek, ceylan gibi seke seke gezdirir gene.
Çok iyi oldu.
Gezme ceylan bu dağlarda.
Aa gördüm. Gördüm.
Enemies ahead!
Geliyor. Vallahi bize doğru geliyorlar.
Tamam ben göstermiyorum abi.
Evet. Geldi. Fatih önüne çıkacak.
Ya of.
Yem.
Fatih neye gittin oraya?
Adamları yem attık evet.
Gördüm. Burada. Biri burada.
Enemies ahead!
Biri içi.
Bak bu taraf ya.
Enemies ahead!
Üç bayır.
Düşman görüldü.
3 bayık.
Fatih'e gidiyor. Fatih'e gidiyor.
Biri şurada.
Tamam. Ben gidiyorum.
Düşman görüldü.
Ananı mermi değiştirmeye bastım. Mermi değiştirmeye. Bas lan bas canını bir bas. Bas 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 bas. Sedat ya yapma.
Dilerim.
Barış gelsene, niye bekliyorsun orada Barış?
Nereye geleyim?
Barış rushlıyoruz.
Nereye rushlıyorsunuz? Adamları ceylan gibi düşürüyoruz. Nereye rushlıyorsunuz
Bir kişi.
Barış bir kişi bir kişi bir
kanka?
Aynen.
Bak şimdi çıktığın gibi ölürüm.
kişi bir kişi bir.
Çıktığım gibi.
Ya bir kişi be kardeşim, bir kişi kaldı, sadece bir kişi.
Ya bırak ya oynamayı Allah aşkına, nasıl oynuyorum? Bir kişi bir kişi. Ben az önce bir kişiydim, 6 kişiyi aldım ya.
Ya tamam aldım.
E aldım, şimdi bu da bizi alacak.
Ben diyorum hadi diyorum.
Gittin gördün ebeninkini. Tak diye düşürdü. Sedat'ı tak diye düşürdü.
İyi tamam. Tamam kardeş.
Ya abi nereye gidiyorsunuz ben anlamıyorum ya. Fatih gelemiyor mu Fatih?
E ne yapacağız? Orada bekleyeceğiz mi?
Abi çıkamıyorum.
Bayılsın bayılsın.
E bekleyeceğiz tabi.
Çıkamıyorum Barış abi.
Diğeri gibi o da gösterecek. Adamın 3 arkadaşı birden. Ha şimdi vuracak izle. Adamın 3 arkadaşı düşmüş. Ele götüne girmiş adamın.
İyi tamam. Bildiğinizi yapın.
Abi Fatih sen niye gidiyorsun oraya?
Abi adam çıktığı gibi vuracaktım ben ya.
Barış ölüyorsunuz sana başına suç atmayın ya.
Ah solda.
Kes sesini lan geri zekalı, bayılmışsın.
Aynısını bana diyorsun.
Gelmesek karı gibi ağlayacaksın.
Aynısını bana diyorsun.
Pezevenk.
Yok sustum oturdum.
Gelmesek karı gibi ağlayacaksın.
Bir şey değil mi?
Kes sesini.
Bir şey değil mi? Sustum oturdum. Kaldırmaya gelen olmadı ki.
Göt veren. Üçümüz burada olmuş durmuşuz.
Rushladınız. Keşke alsaydınız.
Salak salak şarkı söyleyerek gidiyorsun. Salak herif.
Düşman görüldü.
Keşke alaydınız abi.
Yani kes sesini, aldım ben birini.
Anam.
3 kişi düşürdüm ben zaten. Daha kaç kişi alacağız Fatih? Hepsini mi alalım ama?
Mal herif ya.
Ben bir şey demiyorum kardeş. Bir şey diyeyim mi?
Allah Allah.
Kaldırmış mı bu ya?
Bundan sonra kim düşerse ben onu kurtarmayacağım abi. Umurumda değil. Herkes kendinden sorumlu. Artistlik yapıp gideni kurtarmıyorum.
Şu evin arkasında.
Düşman görüldü.
Sana.
Abi ondan ayrı 3 kişi var ya solda. Bir kişi var galiba.
Abi 5 kişi var. 2 2
Levent bizde hata. Biz niye bunu bitirseydi anasını zaten. Biz niye gittik ki?
1 kişi kaldı.
Üç tane bayık var, ne yapayım? Bekleyeyim mi? Bırakalım mı?
Bayık abi.
Düşman görüldü.
Bırak, öldü öldü öldü, bırak. Boşuna dikkat çekme, öldü o. Kalkamaz o. Onu kaldırmaya gelemez.
Salak gibi oyun oynuyor ya.
Abi gelmesin o piç var yine.
Gelemez.
Bir tane vurum da göt veren.
Öldüreyim istiyorsan.
Bitir bitir ya.
Diğeri nerede? Diğeri. O önemli. Şu tepemizden gelirse o zaman sıçtık.
Ne? Ne yersin mermi işte.
Ağız açtım Barış abi.
Ne yaptın?
Tam ağzını açtım vurdu tuvalet.
Nereden vurdu?
Sol üstte. Abi sen ne vuracak? Ha o karşında olacak.
Arka vuracak o değil.
Eve gir. Abi soldan alan sıfırla istersen.
Ya da öyle mi?
Sağdan aşağıda kalırsın. Tamam uzamış Barış abi karşında uzanmış.
Gel gel.
Karşında uzanmış SD.
Görmüyorum.
Tam karşında uzanmış bak piç.
Hala görmüyorum.
Aha aha kalktı kalktı kalktı.
Önümde.
Hah.
Helal. Helal.
Bir an vuramayacağım sandım lan. Mal gibi nasıl sıktım?